Merhaba, altmış dakikaya hoş geldiniz. altmış dakikanın ilk konuğu Tunç Safa Altunsaray olacak. Info Yatırım Yatırım Danışmanı. Hoş geldin, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Şimdi Borsa İstanbul konuşarak başlayalım. Borsa İstanbul'daki bu e, nasıl diyelim tatsız, keyifsiz süreç devam ediyor. Yani aslında baktığımızda iki bin yirmi beşten e, beklentiler hayli yüksekti. Analizlere baktığımızda da hani en kötünün geride kalıp pozitif beklentilerin ön plana çıkacağı bir süreç e, e, öngörülüyordu ama e, endeksin pozitif tarafta özellikle on dokuz Mart sonrası zorlandığı bir dönemi takip ediyoruz. Yatırımcıların iştahı da düşük seyrediyor. Ne dersin, nasıl devam etmesini beklersin bugünün hareketlerine baktığında, yani bu sürecin ve nerede bir kırılma gelebilir?
Aslında baktığınızda dediğiniz gibi endeks tarafından on dokuz Mart tarihinden itibaren çok ciddi bir sert satışların olduğu, çok ciddi geri çekilmelerin karşılaştığımızı net bir şekilde görüyoruz. Aslında filmi birazcık geriye saracak olursak da endeksin on dokuz Mart'a kadarki yükseliş hareketini yapması en büyük sebeplerinden bir tanesi neydi? Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecinde olmasıydı. Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecindeyken olmasıyla beraber burada özellikle para piyasası fonlarına yavaş yavaş çıkışlar görmeye başladık. Hisse tarafına girişler görmeye başladık. Fakat daha sonrasında Nisan ayında, e, tekrardan faiz artışlarının gelmesi ve faiz indirim sürecinin ötelenmesiyle beraber endeks tarafına aslında baktığımızda geri çekildiğini gördük. Tabii ki burada özellikle küresel anlamda gelen açıklamalar, küresel anlamda yaşanan olayların da çok büyük bir etkisi mevcut. Hepsi birlikte birleşince aslında baktığımızda endeks tarafında dokuz bin seviyene kadar bir geri çekilme gördük. Aslında buralar kritik bölgeler endeks tarafında özellikle dokuz bin seviyesinin birkaç seferdir bir, e, destek olarak çalıştığını, hatta dip olarak çalıştığını söylemek doğru olacaktır diye ben düşünüyorum. Fakat endeks aslında burada biraz da hareket için yeni bir hikaye bekliyor. Yeni bir yukarı yönlü hareket yapabilmesi bir momentum, bir katalist etki bekliyor, bir haber akışı bekliyor olabilir ama burada daha önceki yayınlarda aslında konuştuğumuz gibi yılın en kritik bence, e, enflasyon verisini yarın alacağız. Yani özellikle Mayıs enflasyon verisi beklenti altı karşımıza gelir. Hatta beklentiler de aynı karşımıza gelirse burada zirai donun etkisini biraz daha nispeten de olsa, e, diğer verilerle birlikte, e, nötrlendiği bizim karşımıza gelir. Ve bu da ilerleyen dönemde için Merkez Bankası'nın tekrardan bir faiz indirim süreci için bir hikaye kısmı oluşturursa işte endeks tarafında burada yukarı yönlü hareketleri destekleyecek unsurlar oluşmaya başlıyor demek olacaktır. Fakat burada şöyle bir durum da var. Teknik açıdan da konuşmak istiyorum özellikle. Şimdi endeksin bugünkü kapanışı bir doji mumuyla kapatışımızı yaptık. Bir önceki günde yani cuma günündeki kapatışımız güçlü bir hacimli bir, aslında nispeten olsa hacimli bir e, ayı marubozu mumuydu. Şimdi yarın özellikle bizim kapanış saatimizde dokuz bin yüz elli dört seviyesinin üzerinde bir kapatış bizim karşımıza gelirse burada da aslında teknik anlamda bir formasyon oluştu anlamını çıkarmamız gerekecektir. Bu formasyon adı da aslına baktığımızda e, Doji sabah yıldızı boğa mum formasyonu oluşmuştur diyebiliriz. Bu genelde diplerde oluşan bir mum formasyonu. Ama bunu en çok destekleyecek olacak hikaye temel hikayelerin desteklemesi gerekiyor. Yani temel hikayede burada bizim ilerleyen dönemler için ne olabilir? İlerleyen dönemlerde Merkez Bankası'nın tekrardan bir faiz indirimine başlama ihtimalinin piyasada belirmesi olacaktır. Bu da bir beklenti alışlarına zaten yol açar. Nitekim de aslına baktığımızda hem bugün gelen B D D K verilerine baktığımızda bankacılık tarafındaki aslında rakamların iyi de olduğu gözümüze çarpıyor. Ve burada özellikle bankaların en çok sevdiği ve yukarı yönlü hareketlerini yapacağı dönemler aslında bu tarz faiz indirim süreçlerinin olduğu dönemlerdir. Aradaki faizin değiştiği dönemlerdir. Bu da aslında baksa en fazla kar yazacakları dönemler demek işaret ediyor. Evet işte bu ikisini bağlayacak olursak eğer böyle bir beklenti oluşursa o zaman işte endeks tarafında yukarı yönlü hareketler karşımıza gelebilir. Ama özellikle dokuz bin seviyesi bizim için çok önemli. dokuz bin seviyesinden endeksin birkaç defadır ciddi bir şekilde dip olarak döndüğünü biz görüyoruz ve bir talep bölgesi oluştuğu karşımıza geliyor. Özellikle dokuz bin bölgesi aşağı yönlü hacimli olarak kırıldığı takdirde burada sekiz bin sekiz yüzlere kadar geri çekilme karşımıza çıkabilir. Ama ana senaryoya baktığımız zaman da iki bin yirmi beş yılındaki ilk baştaki beklentimiz neydi? Faiz indirim sürecinden dolayı borsa tarafında yukarı yönlü hareketler olmasıydı. Bu beklenti başlar ise bu da işte endeksi yukarı yönlü etkileyecek en büyük unsurlardan bir tanesi olacaktır ki içeriden veya dışarıdan beklenmeyen şoklar yaşamaz isek de toparlayayım.
Peki e, faiz indirimini e, sen nerede bekliyorsun? Temmuz mu yoksa hani halihazırdaki yani e, faiz enflasyon oranına baktığımızda bunun yaratacağı baskı bir miktar daha e, burada öne çekilme, yani Haziran'a çekilme etkisi yaratabilir mi? Bu yönde e, görüşler de var. Ne dersin?
Aslında baktığımızda burada yarınki enflasyon verimiz beklenti altı karşımıza geldiği takdirde Haziran ayında bir Merkez Bankası'nın faiz indirme ihtimali olacak gözümüze çarpacaktır ama burada özellikle Haziran ayı veya Temmuz ayı olmuş tam net bir şekilde aslında çok fark etmiyor diye söyleyebilirim. Çünkü burada özellikle beklentinin oluşması lazım. Tabii ki burada özellikle faiz ile beraber sanayi tarafının zorlandığını görüyoruz. Son gelen raporlara, son gelen e, rakamlara baktığımız zaman da özellikle İ S O tarafından da burada bir olumsuzluk da söz konusu sanayi tarafında. Çünkü ticari kredilere baktığımız zaman da yüzde altmış dört, yüzde altmış beş gibi rakamlardan geçtiğini görüyoruz ki bu da daha önce belki de görmediğimiz rakamlar. Bu da zaten artık bilançolara yansımaya da başladı. Bu yüzden de zaten sanayi tarafındaki bilançoların olumsuz gelmeye başladığını, finansman maliyeti yüksek olduğundan dolayı da burada aslında borçluluğun arttığını biz görmeye başladık. E tabii ki bulunan sektörlerde durgunluklar oluyor, bulunan sektörlerde geri çekilmeler, olumsuzluklar karşımıza geliyor. Şirketler de satış yapabilmek için burada kar marjını düşürüyorlar. Ama hem kar marjını düşürken hem de satışların da düşmesi aslında baktığımızda olumsuz etken noktalardan bir tanesi oldu. Önemli olan nokta burada özellikle enflasyon verimizin beklenti altı ve beklentiler dahilinde gelmesi halinde. Ve özellikle e, bu rakam açıklandıktan sonra da T L R F'lerde bir geri çekilmeler bizim karşımıza çıktığı takdirde bu zaten ilerleyen dönemler için bir Merkez Bankası'na bir indirim sinyali olarak da karşımıza çıkabilir. Ama tabii ki de burada şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kura olan talebin azalması gerekiyor.
Kura olan talebin özellikle kurumsallar tarafından biz azaldığını görebilirsek o zaman da işte Merkez Bankası'nın faiz indirmek için biraz daha eli rahatlayacaktır diye düşünen taraftayım ben. Özellikle bu verimizin iyi gelmesi halinde Haziran ayında bir faiz indirime başlama ihtimalimizin de olabileceğini düşünen taraftayım ama veri iyi geldi. Sıkı politika burada biraz daha devam etti. Zaten sıkı politika devam edecek ama dezenflasyon sürecinin gerektirdiği unsurla devam edecek. Burada özellikle e, Haziran ayı pas geçildiği takdirde Temmuz ayında bir indirime karşılaşma ihtimali olacaktır. Ama yarınki enflasyon verisi en kritik verilerden bir tanesi toparlayayım. Çünkü petrol tarafında da evet bugün yukarı yönlü hareketlenmeler karşımıza geldi ama yani genel konjüktüre baktığımız zaman da enerji tarafında da geri çekilmelerin ilerleyen dönemlerde karşımıza çıkabileceğini e, düşünüyoruz. Bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman da aslında e, Haziran ayı olsun, Temmuz ayı olsun, Ağustos ayı olsun diğer ayların enflasyon verisinin olumlu gelme ihtimali olacak ama beklemediğimiz çoklar olmadı de toparlayıp özellikle petrol de bunu çok destekleyecek unsurlardan bir tanesi.
Yıl sonu e, beklentin nedir Borsa İstanbul için?
Ya Borsa İstanbul tarafına aslında baktığımızda yıl sonu benim beklentim, hani şahsi olarak beklentim tarafı yani on iki bin beş yüz on üç bin tarafı, taraflarında bir e, kapatma ihtimalimizin.
Yıl başından bu yana bir farklılaşma oldu mu? Bir revizyon oldu mu? Hep böyle miydi?
Yani aslında baktığımızda hani birazcık daha hani benim kendi şahsi düşüncelerim tarafında bir revizyon kısmı oldu. Yılbaşında ben birazcık daha yüksek bir e, beklenti bekliyordum ama burada özellikle e, faiz indirim sürecinin ötelenmesiyle beraber burada birazcık revizyonumu aşağı çekmek durumunda e, kaldım ama burada özellikle eğer ki konjüktörler devam eder, konjüktör, yani olumlu konjüktör ve haber akışları karşımıza gelir ve bizim on bir bin seviyemizi biz özellikle Ağustos ayı gibi yukarı yönlü kırabilirsek burada devamında on iki bin beş yüzde belki de on üç bin hareketleri karşımıza çıkabilecektir ama tamamıyla bu e, piyasanın dinamiklerine de birazcık bağlı olacak diye toparlayayım.
Peki şimdi endekste pozitifte kalan, yani reel getiri üretmeye, reel kazanç üretmeye devam eden tarafa baktığımızda teknoloji, inşaat gibi sektörler dikkat çekiyor. Bir bunların potansiyeli nasıl devam eder? Ne bekliyorsun? Hangi sektörleri yanına eklersin önümüzdeki süreçte ve hani ne vadeyle en hızlı ivmeyi ne taraftan beklersin bu saydıklarımın yanına ekleme adına?
Aslında baktığımızda hem son gelen büyüme rakamlarına da baktığımızda buradaki etkileri de incelediğimiz zaman da burada e, teknoloji tarafında etkisini e, gördük. Gayrimenkul tarafında etkisini gördük ki bunlar da zaten yılbaşından beri getirilerine nispeten de olsa Borsa İstanbul tarafına yansıdığını görüyoruz. Özellikle buradaki hareketlenmenin devam etmesini bekleyen taraftayım. Özellikle ilerleyen dönemlerde bir faiz indirim sürecine tekrardan girmemiz koşulunda ve bunun da yanına aslında baktığımızda e, bankacılık tarafının eklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bankacılık tarafına baktığımız zaman da zirveden yüzde otuz sekiz, yüzde otuzlara kadar bir gelen geri çekilmeler karşımıza geldi ki bu tamamıyla faiz indirim sürecinin ötelenmesinden dolayı olan bir geri çekilmeydi. Burada özellikle tekrar aynı konjüktörler oluşması takdirde burada bankacılık tarafında aslında bilançonun iyi gelme beklentisi oluşacaktır. E tabi bu da haliyle bankacılık tarafının bilançoların olumlu etkileme potansiyeli olacaktır diye söylemek mümkündür. Diğer noktaya baktığımız zaman da özellikle şuna çok dikkat etmemiz gerekecek. Bu Tarafta sanayi şirketlerine, holding şirketlerine çok ciddi geri çekilmeler karşımıza geldi. Burada özellikle tekrardan ekonomi çarkları yeniden dönmeye başlar ise sanayi tarafında ve özellikle bunlara bağlı holdingler tarafında dönmeye başladığımızı gördüğümüz takdirde burada holdingler tarafında bir harekete başlama ihtimali tabii ki karşımıza çıkacaktır. Bunu eklerim. Bunun yanında baktığımız zaman da perakende tarafı aslında yani ilerleyen dönemlerde tüketicinin harcamalarının çok da aslında değişmeyeceğini öngörerek yani söyleyecek ve düşünerek söyleyecek olursak da burada özellikle e, perakende tarafta bir hareketlenme ilerleyen dönemlerde karşımıza gelebilir. Diğer bir sektör olarak da ulaşım tarafına aslında dikkat etmemiz gerekecektir. Çünkü ulaşım tarafının en çok satışlarının yaptığı, en çok e, karlarını yazdığı, en çok cirolarını arttırdığı dönemlere girmeye başladık. Özellikle burada geçtiğimiz senelerdeki gibi bir ciro artışları karşımıza çıkarsa burada ulaşım tarafı aslında burayı destekleyecek unsur olacaktır. Ama ilk başta Xbank, daha sonrasında gayrimenkul, ulaşım ve teknoloji tarafında gitmekte birazcık daha ben yarar olduğunu düşünüyorum. Ama bunların hepsine bakarken de şirketlerin özellikle yani son gelen bilançolarını yakından incelememiz gerekiyor. Çünkü son gelen bilançolarda olumsuz şirketler de mevcut, olumlu şirketler de mevcut ve burada borçlu artan şirketler de var, borçlu azalan şirketler de var. Bu yüzden bizim aslında baktığımızda tüm olumlu senaryoları oluşturacak şirketlerdeki olumlu bilançolara bakmamız lazım. Yani cirosunu arttıran, karlılığını arttıran, FAVÖK'ü arttıran, borçluluğunu azaltan gibi şirketlere bakmak lazım ki ilerleyen dönemlerde kasası nakit olan şirketlerin de aslında e, ekonomik konjonktörler ve e, gelişmeler ışığında tabii ki de bir hareketlenme şansı da doğacaktır diye söyleyebilirim.
Tunç Safa Altunsaray, çok teşekkürler katıldığınız, katkınız için bize çok teşekkür ederiz. Burada bir araya gidelim. Aranın ardından altmış dakika devam edecek.